Allah levh-u mahfuzda levhaları bizim için olacak olan, kaderi mutlak olan şeyleri yazmıştır. Bir de kaderi muallak vardır. Yani Allah'ın kaderi mutlak dediği külli iradesidir. Onun önüne kimse geçemez. Ölüm, rızık, evlilik, bunlar Allah'ın iradesi altındadır. Ama bir de kaderi muallak diye bir şey vardır. Yani bu kişinin cüz'i iradesine bırakılmış. Mevla Teala Azze ve Celle diyor ki ben kulumun iradesine bıraktım. Çabalar, çabalamasının sonucunda da ister ve karşılığını alır. Bu levh-u mahfuza yazılan bizim için olacak olan hallerin bize bırakılan kısmı misal aleminde uykuya geçirilir. Misal alemi diye bir alem vardır. 18.000 alemin içinde misal alemi bir alem vardır. Bu alem kelimelerin alemidir. İbnül Arabi Hazretleri bu alemi kelimelerin alemi diye söyler. Bu alemde her şey uykudadır. Hayırlı ya da hayırsız. Hangi hal varsa iki hal vardır. Bir hayırlı hal vardır, bir hayırsız hal vardır. Ama bu iki halde hep uykudadır. Onu uyandıran şey diyor İbnül Arabi Hazretleri ağzından çıkacak sözler. Misal aleminde senin için hayırlı olan şeyler uykuya uyduğunda, sen hayırlısını istemeye başladığında senin için hayırlı olan uykuda olan şey ayaklanmaya başlıyor. Ve feleklerine gidiyor. Feleklerine gitmeye başladığı zaman feleklerde de menziline gidiyor. Yani menzil nedir? Örnek verelim. Bir kişi bereket bulmak için Ya Rezzak esmasını çekiyor. Ya Rezzak esmasını çekmeye başladığında misal aleminde onun için bereketlenmesi için hayırlı olan hali uyandırmış oldu. Ama bir de bu Ya Rezzak esmasının da bir rakamı var. 100 kere çekmesi lazım. Bu da feleklerde yani kevkep dediğimiz, Kur'an'da da geçen gezegenler dediğimiz bir olay var. Dönüşümler, oluşumlar. Bu Kur'an'da geçen kevkeplere diyor ki Ya Rezzak esmasını çektin, senin için hayırlı olan şeyi misal aleminde ayaklandırdın. Ayaklandıktan sonra bunun yol alması lazım. Yani feleklere gitmesi lazım. Nasıl gitmesi lazım? Bu da 100 kere çektiğinde feleklere oturmaya başlar. Ve artık kainat senin için hayırlı olan her şey hazır olur. Gezegenler, hani evrenden mesaj gönderenler var ya. O kadar cahilce bir şey ki evren dediğim mahlukat yaratılan bir şey. Ve Allah'ın kudretine ihtiyaç olan bir mahlukat. Ben de Allah'ın kudretine ihtiyacım var. Yani benim gibi ihtiyacı olan birinden bir şey istemek de cahillik olur. Ama misal aleminde Ya Rezzak esmasını çektiğinde 100 kere çekmeye başladığında o misal alemindeki senin için hayırlı olan ayaklanıyor. Ayaklanmaya başladığı zaman kevkep dediğimiz gezegenlere yerleşiyor. Sonra bunu kaç gün çekmen gerekiyorsa gün sayısı belirlenir. O da menzildir. O olayın nerede? Senin rızkın kimde? O rızkını bereketlenecek olay ne? O da menzil demektir. O Ya Rezzak esması kevkepten çıkar, menzile yerleşir. Artık sana rızkını genişletecek insanı, işi, parayı aramaya başlar. Ve sen otomatikman artık hiçbir şey yapmadan olduğun yerde menzilinden gelecek cevabı beklersin. Bu da cüz'i iradene bırakılmış bir durum.
Gelin bu nizama hayran olmayın.
Evet.
<laughs>
Şimdi külli iradeye baktığımızda dilediğim, istediğime, isteyen herkese ilmi, dilediğime zenginliği veririm diyor.
İşte burada demek ki dilemek lazım. Ama Allah'ın sistemi belli. Allah'ın sistemi bilmek lazım. Yani günde 5 defa çağrılıyorsan o davete icabet edeceksin. Yani Allah'ın sistemi şöyle. Gündüz ben kulumu davet ederim, gece kulum beni davet eder. Nedir bu? 5 vakit Allah seni davet eder. Sen bu davete icabet edebiliyorsan teheccüde kalkacaksın. Sen de Allah'ı davet edeceksin. Mevla Teala Azze ve Celle kendi icabetine davet olmuş bir kuluna zaten icabet eder. Ama sen günde 5 kere davete çağrıldığın halde gitmezsen seni davet eden sevgili sana küser ve senin icabet ettiğinde o da sana gelmez. O yüzden Allah'ın çalışma sistemi şöyle. Ben 1000 kere bunu çekiyorum ama işlerim olmuyor. Olmaz. Sen 5 kere davet ediliyorsun. İstediğin şeyin sahibi seni 5 defa davet ediyor. Benim sistemim bu diyor. Seninle anlaşmamız bu. Bu davete icabet etmediğin zaman bu sefer Allah o kadar merhamet sahibi ki, yani Allah'ın rahmetini bir deniz olarak düşün. O denizin ortasında bir ağacı düşün. Bu gazabıdır. Koskoca okyanusun ortasında bir ağaçtır gazabı. Ama o okyanusun her bir damlasında gerçeği de rahmetidir. O yüzden rahmetimin gazabımı aşmıştır diyor. Şimdi seni 5 defa Allah davet ettiğinde sen de o davete icabet ettiğin anda gece de Allah senin davete icabet edeceği için yapılabilecek bütün dualar teheccüd vaktinde yapılması en uygun vakittir. Ya da en keskin vakit ikindi vakti. En etkili gün çarşamba ikindi ile öğlen arası. Öğlenle ikindi arası. Cuma, perşembe gecesi cumaya bağlayan gece. Bu iki gün çok önemlidir. O yüzden insanlar bu sistemi biliyorlar. Yani insanoğlu ne nankörsün dediğim kısım bu. Kulum ben seni 5 kere çağırıyorum gelmiyorsun. Bir de utanmadan gece beni davet etme, gelmemi bekliyorsun. Vermeyince de bana küsüyorsun. Ey insanoğlu nankörsün diye ayet bu.
Tam da bu vakitlerde peki nasıl dua edilsin? Esma sayısı ne olsun? Onu da söyler misiniz?
Şimdi öncelikle ben rızıkla ilgili eğer bir şey varsa Yusuf suresi 54, 55, 56. ayet ya da Ali İmran suresi 37. ayet. Şimdi ben Allah diyor ki ben rızka kefilim ama biz şöyle bir dua etmemiz lazım. Niyetimiz şu olması lazım. Allah'ım çok isteyip azanlardan değil, paramı bereketlendir ki şükredenlerden olayım diye bir dua etmesi lazım insanların. Çünkü çok istemek bazen imtihana sebep olabiliyor. Ama var olanı bereketlendirmek daha kıymetlidir. Yani şunu izah ediyorum. Bir insan 1 milyarla gezebilir ama bir saatte bitirir o para. Ama bir insan 100 TL bir günde bitiremeyebiliyor. O yüzden niyeti şöyle tutmak lazım. Ya Rabbi çok isteyip de nefsime uyup azanlardan değil, var olanı bereketlendirip benim sana şükretmeme sebep olanlardan eyle diyecek. Niyeti böyle tutması lazım. Bu çok keskin bir niyettir. Benim kulum akleden oldu.
Çünkü Allah diyor ki isterken bile akletmez misiniz? Ve devamında ikindi namazından sonra, bu çok önemlidir. Yani ikindi namazını bir insan kılmadığı zaman çoluğu çocuğu evi barkı yanmış gibidir diyor çoğu alimler. İkindi namazını kıldıktan sonra oturdukları yerde 11 ebceddir bunun. Yani kevkev ve remil dediğimiz cifir ilmi vardır. Cifirle celp etme. Nedir bu? Bu ayetin korumakla mükellefi olan melekleri Mevla Teala Azze ve Celle'ye gidiyorlar. Ya Rabbi senin kulun bu ayeti 11 yani ısrarlı okudu. Biz de celp olduk. Onun duası kabul olması için biz de dua ediyoruz. Bu cifirdir. Yani insanlar şunu soruyor. Neden bir kere okuduğumda olmuyor da 11 kere okuduğumda oluyor? 11 kere yani bir sayı koyulmasının sebebi celp demektir bu. Yani her ayet korunacaktır diyor Allah. Ve hademe dediğimiz hizmetten gelir. O ayete hizmet eden melekleri vardır Allah Azze ve Celle'nin. Nasıl ki Kerem-i Katib'in olduğu gibi, Münker-i Nekir'in olduğu gibi, güneşin ayın olduğu gibi, her şeyin, kelimelerin olduğu gibi her şeyin bir meleği var. Bir ayet okuduğunda, birden fazla okuduğunda o ayeti celp etme, yani samimi ve ısrarcı olduğun anlamına gelir ki ısrar çaba demektir. İkindi namazını kıldıktan sonra Yusuf suresi 54, 55 ve 56. ayeti, bu ayetleri ayrı ayrı 11'er defa okuduklarında ve sonunda da 21 defada Yasin suresi 58. ayet. Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Bu çok önemli. Bunu okurlarsa ve buna ısrar ederlerse yarım kalan bütün işe tamamlanır ve bereketle ilgili hiçbir sorunu kalmaz. Hiçbir sorunu kalmaz. Ama şu demek değil tabii ki Mevla Teala Azze ve Celle diyor? Dağılın rızkınızı arayın. Çaba önemli. Bir de duanın usulü var. Bu da önemli. Çok uzatmadan söyleyeceğim. Dua etmeden önce şu üç şeye insana dikkat etsin. Öncelikle duaya Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain diye başlasınlar. Neden? Şimdi bir cumhurbaşkanı bize cumhurbaşkanı talep oluşturduk. Dedik ki biz size gelmek istiyoruz efendim. Bizim bir şikayetimiz var. Ya da bir talebimiz var sizden dedik. Cumhurbaşkanı bizi davet etti diye düşünelim. Bir cumhurbaşkanı bizi davet ettiği için de ne deriz? Efendim bizi davet ettiğiniz için teşekkür ederiz. İşte bu elhamdülillah da Allah'ım beni huzurunda da kabul ettiğin için, bana sana dua etmeyi aklettirdiğin için, bana bu nimeti kazandığın için sana teşekkür ederim demektir. Elhamdülillah'la başlamak. Çünkü niye? Kulunu oraya getiren Allah'tır. Onun onu istemesini sağlayan da Allah'tır. Bunu akleden bir insan teşekkür eder. Sonra estağfurullah'la başlaması lazım. Nedir estağfurullah? Biz davete gitmeden önce güzel elbise giyiniriz, tıraş oluruz, eşyamıza dikkat ederiz. Çünkü bir makamın karşısına çıkacağız. Estağfurullah da dilini sök, tamir et, yerine tak demektir. Yani gitmeden önce kötü konuşmuş olabilirsin, gıybet etmiş olabilirsin, haram yemiş olabilirsin.
Temiz bir ağızla gitmek en samimi iştir. Estağfurullah ve en sonunda da o kişinin makamına ve o makamını övücü kelimeler. İşte efendim âli cenapsınız ya da efendim çok takdire şayan işler yapıyorsunuz. Bu işlerin arasında bizi aldınız dersek biz bir kişi insana, Allah Teala şöyle dememiz lazım. Ya Rabbel Erbab ya da Ya Erhamer Rahimin. Yücelerin yücesisin. Sen kudreti geniş, vermeden eksilensin. Övmek lazım be karşıdaki. Çünkü Allah-u Teala Azze ve Celle ne der meleklerine? İnsanı yaratmadan önce melekler dedi ki, Ya Rabbi dünyada bozgunculuk çıkartacak insanoğlu niye yaratırsın? Biz sana tesbih ediyoruz, ibadet ediyoruz. Bizim ibadetimiz ve tesbihimiz sana yetmiyor mu? Mevla Teala Azze ve Celle dedi ki siz hiç günah işlemiyorsunuz. Ben günah işleyen, günah işlediğinde sonunda bana sığınıp benden af dileyen, benim kuvvetimi, kudretini bilen bir varlık yaratacağım diyor. Yani Allah diyor ki ben gizli bir hazineyim, bilinmeyi sevdim. O yüzden insanoğlunu yarattım. Ben övülmeyi hak etmiyor muyum? Bu da bir ayettir aynı zamanda. İşte Allah'ı önce şükür, elhamdülillah, sonra elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sonra estağfurullah ya da la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Bunu da çekebilirsiniz. Sonunda da Ya Rabbel Erbab ya da Ya Erhamer Rahim'le başlarsınız. İşte büyü gibi probleminiz varsa, büyüyle ilgili bir sıkıntınız varsa, bu da yatsı namazından sonra Ayetel Kürsi'yi bir defa, son iki satırını 70 defa. وَلَا يَعُدُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. Bunu 70 defa tekrar etsinler son iki satırını. Bunu da devam etsinler, ısrar etsinler. O büyüyü isterse Musa Aleyhisselam'ın zamanında yaşayan, Firavun'a hizmet eden 70 bin büyücü bir anda sana büyü yapsa, Ayetel Kürsi'yi bir defa son iki satırını 70 defa okusanız vallahi tutmaz. Eşler arasında büyü problemi olduğunu düşünen insanlar varsa Bakara suresi 102. ayet sabah namazından sonra, bu da 21 defa. Neden? Çünkü Bakara suresi 102. ayette onlar Harut'la Marut'un öğrettiği ilmi kötüye kullanıp karıyla koca arasında bozmak için büyü yaptılar diyor ayet. Net konuşuyor. Ama büyü yok. Ben eşimle tartışmam var, iyi geçinmek istiyorum. Tevbe suresi 129. ayet. Bu da sabah namazında 21 defa devam etsinler. Musallat gibi problem yaşayan bir insan varsa da bu da çok tavsiye ederiz. Bunun bir vakti yok ama eğer takdir ederlerse teheccüd vakti ya da öğlen vaktini dikkat takip etsinler. Ama ben vakti takip edemeyeceğim diyorlarsa diğerlerinde vakitsiz de yapabilirler. Problem yok. Menzilden bahsetmiştik ya, vakitler menzillere bağlıdır. Bunu öğlen namazı ya da teheccüd vaktinde en az 41 İhlas, 41 Nas, 11 Felak, bir defa Saffat suresi 1. ayet, bir defa Bakara suresinin ilk 5 ayeti, bir defa da Haşr suresinin son 3 ayeti. Buna en az 21 gün sabredip okuyan bir iznle çözüm olur. Son olarak da nazarla ilgili söyleyeyim. Nazar kaderin önüne geçecekti. Allah izin vermedi. Kalem suresini indirdi. Nazar deveyi kazana, insanı mezara sokar diyor Aleyhisselam. Şimdi nazarla ilgili Kur'an'da nunla başlayan tek ayet Kalem suresidir. İnsanlar nazarla ilgili problem yaşıyorlar. Yıldızı düşük olan insanlar var. Aslında yıldızı düşük olmak bir hastalık sahibi demek değildir. Yıldızı düşük olan insanlara biz avam şifacı deriz. Yani şöyle, kalabalığa girdiği zaman yorgunlaşan, yüksek sese karşı hassasiyet olan, hisleri kuvvetli olan, rüyaları çıkan insanların yıldızı düşüktür.
Hassas ruhlar.
Evet. Yani genetik profesörü gende de şöyle geçer. İnsan vücudunda 21 bin gen olduğu tespit ediliyor. Bu 21 bin genin içinde 339 tane koku reseptörü var. Bu 339 tane koku reseptörünün bir kısmı kalpte, bir kısmı mesanede olduğu tespit ediliyor. Koku algısı kuvvetli olan insanın epifiz bezi çok kuvvetlidir. Parietal lobu çok kuvvetlidir. Bulunduğu yerdeki negatifi hisseder. Rüyaları çıkar. Hisleri kuvvetlidir. İnsanlara karşı nasıl bir şey olduğunu anlarlar. Ve bu insanların yıldızı düşüktür. Ne demek bu? Maalesef maalesef ki alanı açık olduğu için karşıdaki insanın nazarını çekerler, onu iyileştirirler ama kendisi bu nazarı atamadığı için hastalık sahibi olurlar. Aslında onu iyileştiren, kendisi bu sıkıntıdan kurtulamayan insana yıldızı düşük denir. Nazarla ilgili de bir bardak suya sağ işaret parmağını koysunlar. Suyun hafızasını kullansınlar. İsterlerse Kalem Suresi 51-52. ayeti bir defa, Hümeze Suresini bir defa, 41 Fatiha, İsterlerse 11 tane Kalem Suresi 51-52. ayeti, 11 defa Hümeze Suresini. Sonra bu suyu içsinler. Buna da 15 gün devam etsinler. Ve mutlaka nazarla ilgili problem olan insanların şakaklarına, şah damarlarına, üst dudak bölgesine, kalp bölgesine ve göbek deliğinin etrafına sabah akşam gül yağı kullansınlar. İmkanları varsa, yoksa gül suyu da kullanabilirler.
İhtiyacı olana şifa olsun, faydası tesirli olsun.
Amin. Amin.
Ağzınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Şifa olsun inşallah.